Her ayın ilk günü. <clears throat> Aralık ayının bana hediyesi nelerdir? Sorun. Aralık ayının bana hediyeleri nelerdir? Aralık ayı benim hayatımda hayallerimin de ötesinde toplam kolaylıkla hangi sonsuz ve sınırsız mucize kapılarını açarsın? Bu ay ben hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Ne oluşturabilirim? Neler yapabilirim? Bu ay hayallerimin de ötesinde kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla sonsuz ve sınırsız katkı sağlar? Bu ay kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla daha da farklı nasıl katkı sağlar? Aralık ayında kim ya da kimler benim için toplam kolaylıkla daha da farklı ne yaratabilir? Ben kimlere toplam kolaylıkla katkı olurum? Aralık ayında hayallerimin de ötesindeki sonsuz ve sınırsız olasılıklarım neler? Aralık ayı boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla hangi kolaylaştırıcı, oluşturucu, üretici, enerji, alan ve bilinç olabiliriz? Hayatımda daha fazla para yaratacak, hayatıma daha fazla katkı yapacak ve daha fazla para üretecek hayatımda neye sahip olabilirim? Aralık ayında paranın bolluğu ve zenginliğin ortaya çıkması için neler mümkün? Sonsuz olasılıklarım nelerdir? Her ayın birinde hangi aya girdiyseniz bu soruları sorabilirsiniz. Bu